Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <coughs> İ S R F oynuyoruz. <coughs> İ S R F İ S R F. Birazcık sessiz konuşuyorum. Burnum tıkanmıştı. Annem burnumu temizledi biraz. Ne reklam girdi arkadaşlar. Ben daha yeni görüyorum hep reklam. Reklam. Reklamlı olanlara sevmiyoruz. Hop hop. Bu benim karakterim. Bu özel karakterim. Burada benim tek bir tane arkadaşım var. Kokmal. İki tane yani zweimal. <laughs> Almanlar bakmıyor ama öylesine Almanca söyledim. Belki ben de zweimal'i öğrenirsiniz. Zweimal iki tane. Zweimal Auto iki tane araba. Zweimal Cousine. Kız kuzen. Ama burada tek kız arkadaşlarım var. <coughs> Burada bir şey yazıp Hmm. Hmm. Elif yazmaya çalışıyorum. <laughs> Arkadaşlar gitmeyin. Keserim tam. No, no, bunlar da yok. Şu. No, yok. Postada hiç kimse yok, tamam. Arkadaşlar hiç arkadaşım yok. Beni sevmiyor musunuz? Hı, ağlarım bak. Arkadaşlık göndereyim. Ne geldi lan? Ne geldi lan? Ne gelmiş? Ne gelmiş? Ne gelmiş yazıklar olsun. Ne gidecek? Ben şimdi bilmiyorum. Yes. Oley. <laughs> Arkadaşlar üç arkadaşım oldu. Diray kişi. Diray. Yani üç kişi. Ne yapıyorsun lan aslanım? Bir şey olmaz. Şimdi burada hangi danslar var? O ne yapıyor salak adam ya? Ki?
Ay ne oluyor arkadaşlar? Ben de onlara vurayım böyle. Ha, şuradan bakalım hemen. Hangisiymiş? İstanbul'ca. Ama ben Almanya'dayım arkadaşlar. Almanya'da, Antalya'da yaşıyorum. Antalya'ya, Antalya'da Türkiye. Almanya'da yaşıyorum. Böyle görmek isterseniz Almanya'da yaşayanlar böyle görebilir yani. Cansınız. Ha, gel. Ya da Türkiye'de, Antalya'da olanlar da görebilir ya da. Ee, araba pahalı değil. Araba alalım mı arkadaşlar? Şunu alayım ya. Gir, girelim. Nine. Nine. Ay. Ay zweimal. Nine. Şuna basayım. Ya. Nine onu. Ay Allah Allah. Allah Allah. Dümdüz git. Arkadaşlar dümdüz. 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 Dur. Bakalım. Şurada sağa dönelim. Allah. Allah. Hümmem. Salli. Arkadaşlar biz nereye geldik? Si. Dina Muhammed Betin Umilir ve ala ayi ve selli buran ve selli Allahümme bismike efut Allahümme salli ala seyyidina Muhammed'in. Kaç korkmayın benden. Kaç. Arkadaş. Bunlar hani pahalıydı?
Hani? Vay. Ev yaptım sonunda. Pahalısı gitmiş. Gelin evimin içine bakalım benim. Alo. Ha. Buradan çıkılmıyor o zaman bak. Buradan da çıkılmıyor. <laughs> Güzelmiş. Vay. Arkadaşlar oturuyor mu? Vay. Hmm. Arkadaşlar bu evi bakalım. Ha, şunu açalım. Çıkıyoruz. Burası böyle. Banyo. Burada yıkanmıyor. Aa! Yıkanmıyor. Hmm, tamam yukarı. Burası üst kat. Burada böyle keyif yapabilirsiniz. Sıcak olup kitap okuyabilirsiniz. Burada uyuyabilirsiniz. Uyuyabilirsiniz. Burası da cam, balkonumuzdan bakabiliriz. Bakın adım Hasret. Numaram da altı dokuz sekiz sıfır sıfır. <laughs> Bye bye. Şimdi en yukarıya. Nine buraya. İki tane tuvalet var. Heh. Burada ne var? Oda. Ha. Burada ne varmış? Burası benim yatağım olur. Ee, kapat. Bunu da açalım. Yok artık burada bir üç tane bile oda var. Şimdi en yüksekte yüzdeki bakalım. Havuz var. Akla. Arkadaşlar dalamıyor. O kadar zıplayabiliyorum. <laughs> Hmm. Yüzelim ister feydi. Hmm. Guluk guluk guluk. Guluk guluk. Hey! Havuzuma girme. Düş. Sürdürücü. Hayır. Kızgındım. Ha. Canıma değse arkadaşlar. Ha. Bak o durdu onun sayesinde. İyi ki yapmışım durdu. Ha? Yapma. Bir daha yapayım sana. Gel. Al sana. Ay bir daha dursun. Dur, durmak yapayım. Durmak.
Durmak. Durmak. Durdu. Canıma değsin. Bu benim havuzum, gitsin buradan. <coughs> Aşık olmuş bana ya. Hep bu, bu da ona durdurucu yapacağım ya. Dur bir sana durdurucu yapayım. Durucu, durdu. Durucu. Durdurucu yaptım. Ya durdu. Hmm. Arkadaşlar. Bu kilit dedim burada kaldı. Geçin bakın burada kaldı. Ha, burada ışınlanıyor evinde. Çok güzelmiş. Koşalım. Hmm. Evimde kilitli kaldı çocuk. İyi canıma değsin ya. Ay. Evimde huzursuz yok mu ya? Huzurlu değil mi benim evim? Bu ne? Minnacık. Minnacık lan bu. <laughs> Arkadaş yeni oyunumuz ne minnacık? Ne yapıyorlar ya? Manyaklar oyun oynuyorlar ya. Arkadaşlar manyakları göstereyim size, gelin. Manyaklara bakın. Manyak bu. Bu benim arkadaşım manyak. Bunun adı Mayaysa. Bu Maya Gil demek. <laughs> Ala vuracağım. Gel bana. Gel buraya.
Hı. Ya bu ne yapıyor? Aa, bu ne? Arkadaşlar bu ne? Salgın başladı. Ay salgın başladı. Ay. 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 Yardım edelim arkadaşlar. Yardımımız dokunsun. Tokat attım gidiyor. <laughs> Arkadaşlar tokat attım gidiyor. Bay bay Kemal. Ama babi gör. Ama babi. Şimdi fotoğrafımı size göstereyim. Fotoğrafım da bu olsun size. Gelin. Olmadı değil mi? Size. Hı. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.